Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün kolektif bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi bu gece kalbinden sizinle ilgili neler geçirmiş, neden eyleme geçmiyor, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için sizler de niyet alın lütfen. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Şu an enerjisinde aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur, hangi konuda enerjiye ihtiyacınız varsa aldım, kabul ettim demeniz yeterli olacak. Tüm güzel enerjiler sizin, aklınızdaki kişinin ve ailenizin üzerine gelsin diyelim. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin sizinle olan ilişkisine karşı enerjilerini, ilişkinizin ruhunu nasıl görüyor, şu anki size karşı tutumu ne ve sizin hangi tutumda olduğunuzu, hangi enerjilerde olduğunuzu düşünüyor. Bunlara bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjileri, sizinle olan duruma karşı aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç ve dişil enerji geldi. Sizin enerjinizin de fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket dedi. Şu an enerjisinde sizinle daha duygusal olmak istediği bir süreçte artık aranızdan küslük varsa barışmak istedi ya da ilişkiniz devam ediyorsa soğuk enerjilerdeyseniz daha sıcak enerjilere geçmek istediği enerjilerde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Sizin de daha çok bu şekilde bu duygulara eşlik ettiğiniz, aynı duygular içerisinde olduğunuzu düşünen enerjilerde geldi. Sizin de aynı şekilde daha böyle besleme ihtiyacında, daha böyle şefkat göstereceğiniz enerjilerde olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Şimdi şu an ilişkinizin enerjisini, ruhunu nasıl görüyor dediğimizde aklınızdaki kişi şu an ilişkinizin ruhunu Ariman'la tutku ve cinsellik olarak belirtiyor. Daha çok böyle tutku, ateş enerjisinin yüksek olduğu, birbirinize karşı ciddi duygularınızın olduğu, tutku enerjinizin çok fazla olduğunuzu söylüyor. Bu şekilde düşünüyor aklınızdaki kişi. Biraz bencil enerjilerde geliyor. Daha çok kendini düşünen, daha çok tutkuları üzerinden hareket eden enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Burada genel yapı olarak arada sıkıntılı bir süreç varsa, ayrılık varsa bunu şu an kabul etmediği enerjilerde. Ayrılık yoksa, ilişkinizde biraz soğuk enerjiler hakimse de bu durumu düzeltmek istedi enerjilerde geliyor ve Daha çok şöyle söyleyeyim, bencillik enerjisi çok fazla geldi aklınızdaki kişinin şu anın enerjisinde. Sizi nasıl görüyor dediğimizde sizi burada çok büyüleyici ve aşık olunası kadın olarak görüyor. Sizinle olmanın ona şifa verdiğini, daha çok sizin merhametinizin ön planda olduğunu, anne gibi böyle sürekli verme enerjilerinde olan bir yapınız olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi şu anın güncel enerjilerinde. Şimdi genel enerjiler bu şekilde. Bakalım kalbinden bu gece sizinle ilgili neler geçirmiş dediğimizde aklınızdaki kişi artık daha sağlam adımlar atmak istedi, daha güvenilir enerjilerde olmak istedi enerjilerde bu gecenin enerjisinde. Burada artık daha böyle güvenin fazla olduğu, güven, başarı, bu tür durumları ilişkinin içerisine katmak istediği bir süreçte aklınızdaki kişi. Burada genel manada bu zamana kadar size karşı güven hissettirmemiş olabilir. Sizin ona güvenmemenizi sağlayacak davranışlarda bulunmuş olabilir. Ama bugünün, bu gecenin enerjisinde diyor ki ben artık güvenilir bir şekilde sana gelmek istiyorum diyor. Bu durumu da daha çok yaptığı bazı şeylerle yüzleşerek, gerçeklerle yüzleşerek bunun farkına vardığı enerjilerde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Bu zamana kadar çok fazla yapabilirim enerjisinde olmamış. Yani ben yapabilirim diyememiş aklınızdaki kişi. Ama şu an diyor ki evet artık yapabilirim. O güce sahibim. Buradan ailesiyle ilgili sıkıntılı süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Bunun yanı sıra aile olmakla ilgili bazı farklı düşünceleri olabilir aklınızdaki kişinin. Ama artık bu durumları gözden geçirdiğimde daha net davranabilirim. Daha net o gücü kendimde bulabiliyorum dedi. Enerjiler de geliyor. Ve kalp de diyor ki seninle tamamlanmak istiyorum. Bu zamana kadar daha çok böyle duygularımı kontrol altında tuttuğum, daha çok böyle görmek istemediğim şeyler de benim duygularım, isteklerim. Daha çok mantık çerçevesinde ilerledim. Ama artık bu durumu ortadan kaldırmak istiyorum ve tamamlanmak istiyorum seninle dedi enerjilerde bu gece. Şimdi ilişkinizde bazı şeylerin ertelendiğini, zamana bırakıldığını ve bu zamana bırakmada daha çok güvenle ilgili sıkıntıların ortaya çıkmasını sağladığını söylüyor aklınızdaki kişi. Ve diyor ki bazı şeyleri aktaramadım, bazı şeyleri net sana söyleyemedim, sakladım ve şu an bu saklı olan durumlar ertelendikçe daha çok bana sıkıntı yaratıyor ve artık bu durumdan kurtulmak istiyorum dedi. Enerjiler de geliyor.
Ciddi bir özlem enerjisi var. Özlem ve arzulama kartıyla sizinle daha doğrusu iletişime geçmek istiyor ama burada sizin ona karşı aynı şekilde cevap vermeyeceğinizi düşündüğü enerjilerde. Birazcık reddedilmekten korkuyor ve egosu çok ön planda olan biri. Bencil enerjilerde de gelmişti zaten. O yüzden burada reddedilmemek adına çok da fazla eyleme geçemiyorum ama aslında olmak istediğim yer senin yanın dediği enerjilerde. Fedakarlık bu zamana kadar vermemiş ve net olarak bu gece diyor ki evet aslında artık fedakarlık yapmam gerektiğinin farkındayım. Ve bunun için de kendi içime dönerek bazı şeyleri sorguluyorum, bazı şeyleri algılamaya çalışıyorum ve artık doğru kararlar vermek istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Şimdi kalbinden bunlar geçiyor. İletişime geçmek ve artık aradaki sıkıntıları ortadan kaldırıp tamamlanma isteğini size aktarmak istiyor. Ama neden şu an eyleme geçemiyorsun, iletişime geçemiyorsun dediğimizde burada aklınızdaki kişi Kılıç Kralı olarak burada genel manada artık daha böyle mantıklı şekilde davranmak istediği enerjiler de geliyor. Biraz fevri, biraz ne söylediğini çok da böyle ölçüp tartamayan enerjiler de olmuş bu zamana kadar. Ama artık bu durumu ortadan kaldırmak istiyorum, düzeltmek istiyorum dedi enerjiler de geldi. Bu zamana kadar birçok konuda yanlış yapmış olabilir ve şu an bunun suçluluğu içerisinde bu duyguyu çok net olarak bu gece hissediyor. Suçluluk duygusu çok baskın. Alma verme dengesini bozduğunu, sürekli alan tarafta olduğunu ve bu durumun da ilişkinizde inişli çıkışlı süreçlere sebep olduğunun ve bu durumu yaratanın kendisinin olduğunun net farkında olduğu bir gece olmuş aklınızdaki kişi için. Aslında burada bir eyleme geçmek, iletişime geçme isteği var. Ama bu daha çok böyle fevri olarak onu güdülüyor olabilir. Ve bu yüzden daha çok böyle kendi iç dünyasına dönerek etrafında onu algılayabilen, anlayabilen kişilerden destek alıp akıl almak istediği bir süreçte olduğunu. Çünkü burada düşünmeden hareket ederse istediği şeyin dışına çıkacağını, daha böyle öfkesini kontrol edemeyerek yanlış bir hareket yapmaktan korkan enerjilerde. Şimdi burada genel olarak artık ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyor. Evlenmek, mutlu bir yuva kurmak. Artık bu tür duyguların ön plana çıktığı enerjilerde ve artık diyor ki bu sıkıntılı süreci sona erdirmek aslında çok istiyorum. Aramızdaki küslüğün bitmesi ya da soğuk enerjilerin bitmesini çok istiyorum. Yeniden bu ilişkiye bir şans vermek aslında istiyorum dedi enerjilerde geliyor. Şu an sizi ciddi şekilde gözetlediği enerjilerde iletişim nasıl hiç yoksa sosyal medyadan olabilir, ortak arkadaşlarınızdan olabilir. Sizi takip ettiği bir durum içerisinde sürekli gözlemleme yapıyor ve biraz da sizin böyle daha ılımlı olduğunuz enerjileri bekliyor diyebiliriz. Burada aslında harekete geçecek, yeni bir eyleme geçecek ama net ve doğru zamanı bekliyorum dedi enerjilerde. Bazı konularda değişmesi gerektiğinin çok net farkında ve bu değişimi yapmadan sizinle iletişime geçerse de yanlış yapacağının da farkında. Onu çok da iyi karşılamayacağınızın da farkında. Bu yüzden kendi öz değerine gelip güçlenmek istediğini söyleyen ve bu gücü elde ettikten sonra sizden evet cevabını alabileceğini düşünen enerjiler de geldi aklınızdaki kişi. Şimdi bakalım bu ilişkiyle ilgili genel olarak korkuları ne aklınızdaki kişinin dediğimizde genel olarak korkuları ne? Bu sebeplerden dolayı eyleme geçemediğini söyledi. Bilinçaltında neler var? Buna bakalım. Neden eyleme geçemiyorsun dediğimizde. Aklınızdaki kişinin çok ciddi bir kıskançlık enerjisi var. Burada kendine güvenmeyen enerjiler de geliyor ve diyor ki çocukluğumda yaşadığım şeylerden dolayı kendine güveni olmayan biriyim ve bu yüzden bu enerji beni sürekli kıskançlık enerjilerine doğru çekiyor. Birbirimize yansıttığımızı düşünüyorum ama sürekli o uzaklaşma enerjilerinde olduğumuz için ne olursa olsun ilişkinin sonunda yine yalnız kalacağımız enerjilerde olacağız. O yüzden ilişkilere karşı çok da inancım yok dediğim enerjilerde geldi aklınızdaki kişi. Genel olarak ilişkilere karşı güveni olmayan bir aklınızdaki kişi var. Bu yüzden de eyleme geçemiyorum diyor. Ama burada şunu da söyleyeyim. Tagral enerjisine geliyor. Çok fazla ciddi tutku enerjisi fazla ve bencillik de üst derecede. Şimdi bu ilişkiyle ilgili romantik melekler ne der dediğimizde şimdi aslında bu kartlar da onayladı. Ruh eşini çağırmak, aile sorunlarını şifalandır ve ilişki bağımlılığı dedi. Duaların, olumlamaların ve gözünde canlandırmaların bir araya gelmenize yardım edecek dedi. Ebeveynlerini affetmen aşk hayatının yararına olacak ve bağımlılıklar aşk hayatını etkiliyor dedim. Korkular, bağımlılıklar bu ilişkiyi ciddi şekilde etkiliyor. Geçmişteki yaşanan durumlar, karmalar olabilir, aileden gelen bazı travmalar olabilir. Genel olarak çocukluğunda yaşadığı bazı sıkıntılı süreçler olabilir. Bu kişinin ilişki hayatını ciddi şekilde etkiliyor dedi kartlar. Ve burada ruh eşi bağlantısı geliyor. Ciddi bir Bağlılık enerjiniz var. Bu durumda onu aradaki o duygu fazlalığı da korkutuyor olabilir. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşım kadınsan eğer aklındaki kişiden 3 tane mesaj alalım senin için. Senden istediğim biraz zaman toparlanmama izin ver dedi. Birlikteyken daha uyumlu bir çift oluyoruz. Telefonda neden başaramıyoruz bunu çözemiyorum dedi. Kalbim seni istiyor ama mantığım başkasını dedi. Evet, burada zihniyle kalbi arasında gidip gelen enerjilerde olan bir aklınızdaki kişi var. Şimdi bu videoyu izleyen arkadaşım erkeksen eğer aklındaki kişinin sana mesajı: senden gelecek bir habere o kadar ihtiyacım var ki dedi. Yakın çevrenin üzerinde baskı yaratıyor, bunu hissediyorum dedi. Son kartımızda güvendiğim tek omuz sensin dedi. Çok güzel geldi. Aşk kartlarımızdan da alalım. Sizin için bir mesaj alalım. Bir tane sizin için mesaj alacağım. Aşk çekim yasaları dedi. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjinizi artırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez. Olumlu düşünün, güzel enerjilerde kalın ki aklınızdaki kişi de size bu enerjilerde yaklaşabilsin. Evet, bu gece aklınızdaki kişinin size vereceği mesajlar bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.